ELAZIĞ Yetimler Vakfı yardım ettiği yetim ailelerle iftar programı düzenledi. Elazığ Yetimler Vakfı bir işletme sahibinin daveti üzerine yetim aileleri iftar programında bir araya getirdi. Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla başlayan programda Yetimler Vakfı Elazığ Şube Başkanı Mikail Bahçeci yemek duası yaptı.
Elhamdülillah, elhamdülillah lezi et'amena ve sakana ve cealena minel muslimin.
Verilen iftar dolayısıyla bir araya gelen aileler program dolayısıyla Yetimler Vakfı yetkililerine teşekkür ettiler. Ramazan ayı boyunca yetim ailelere yaptıkları yardımlar hakkında bilgi veren Mikail Bahçeci, yetim ailelere gıda kolisi, alışveriş çeki, kırmızı et ve nakdi yardımda bulunduklarını belirtti.
Bu Ramazan ayı içerisinde Allah'a hamdolsun Elazığ Yetimler Vakfı olarak değerli bir abimiz bize mekanını açtı. Yetim aileleri, yetim çocukları iftar yemeği verdi. Allah kendisinden ebeden razı olsun. Bizler Elazığ Yetimler Vakfı olarak Ramazan ayı içerisinde yetim ailelerimizle hemhal oluyoruz. Onlarla ilgileniyoruz. 42 yetim ailemize zarflarımız oldu. Onları dağıttık. Elhamdülillah. Et yardımında, alışveriş kartı yardımında yardımlarımız oldu. Ve koli yardımlarımız, gıda yardımlarımız oldu ve bu Ramazan ayı içerisinde yardımlarımız inşallah devam edecek. Yetim ailelerimize yardım eden kardeşlerimizden Rabbim ebeden razı olsun. Bu yetim kardeşlerimizi gözeten değerli kardeşlerimizden, abilerimizden de Allah ebeden razı olsun.